Nasıl? Şu alttan bakılıyor ana derecede. Anahtarı alttadır. Ona entegre edilmiş. Vanayı açtığımızda soğuk sudan soğuk su gelir, vanadan geçer, kılcal boru vasıtasıyla kalorifere dönüş hattından dolmaya başlar. Şimdi sadece bunu değiştirmek istediğim zaman sökemiyorum. Çıkması lazım. Burası engel. Kaloriferin suyunu da boşaltmamam lazım gibi. Sadece vanayı. O zaman ben sadece aqua sensörü sökmem lazım. O zaman soğuk su bağlantılarını da söküyorum. Aqua sensörü ve buradan da rekorumu sökeceğiz. Veyahut da çıkaralım, daha sonra yaparız.
Şimdi aqua sensöre gelen şebekeden su sürekli açık yol değil mi?
Evet, soğuk suyu.
Peki o şeyde kılcal boruyla şeye
Bu vana kapatıyor ya.
ha bu, biz bunu mekanik mi kapatıyoruz?
Tabii tabii. Mekanik.
Çünkü şey sürekli tesisata su, su gelmiş olacak o
Doldurma vanası. Doldurma. Tabii.
Şimdi anahtarı var hocam.
zaman. Tamam, tamam.
İşte bu süzgeç orijinal cihazın süzgeci.
Tamam, bunu görmediğim için sordum.
Biz ayrıca kombinin soğuk su girişine vana filtre istiyoruz. Ama orijinal olarak var.
Hı hı.
Buradan geliyor. İşte bu kanaldan gelip hol sensörü, şey aqua sensörü.
Hı.
Şu aqua sensörün yapısına bakalım.
Döndürüyor onları.
Şimdi burada şey var mı? O pensenin yok. Bakın çantasında.